Babacığım, bana baykuşu gösterir misin?
Bakın teyze.
Aferin.
Aa!
Peki Mihrimah, ayıyı göster kızım. Ayı. Oo, ayı.
Di.
Ayı. Nerede ayı kızım?
Acı bu.
Evet. Babacığım, bana hmm, ceylanı göster kızım.
İ i i.
Ceylan.
T
Aferin.
T
Pengueni göster kızım.
P Acı.
Penguen. Aferin. Evet. Kediyi göster kızım.
Cici.
Evet.
Acı. Hı?
Babacığım tavşanı göster bana.
Acı mı?
Evet.
Ay.
Mihrimah. Peki bu tarafa bakalım. Fok balığı nerede kızım? Fok. Fok.
Ba.
Fok balığı hangisi? Fok. Aferin. Peki penguen nerede Mihrimah?
Benim.
Penguen. Evet.